Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Free Fire oynuyoruz. Yanımda can dostum Eray kankam var.
Ne haber?
Ben yanlışlıkla çıktım arkadaşlar oyundan. Ta bunlar kayakta, ben ta neredeyim bakın. Haritadan görün.
Hadi lan Scar gördüm.
Ya abi ya, çocuk çok güzel loot yapıyor ya. Yanlışlıkla çıktım oyundan arkadaşlar.
Kanka Scar bir değişik hali, yeni silah galiba.
Bilmiyorum ki.
Lan bizim adam gidiyormuş galiba. Canı yaraladı. Ama biraz daha gitmiş.
Oğlum birisi ölmemiş. Of, birisi bayılıyor.
Kanka adam öldürdün mü?
Orada adam yok ki.
Nereye atladın?
Vallahi durun, sizin yanınıza şimdi gelmeye çalışacağım. Lan.
Ben buradan çıkamıyorum. Ha, ben de çıkamıyorum.
Eray bana arkadan birisi sıkıyor. Çok yakınlaştım size ama arkamda çok karlılar. <laughs> Bir yerden atladım ki. Durun. Siz orada kal.
Yok o SKS'ymiş lan.
Eray sen orada kal. Ben yanına geliyorum.
Ben yapayım.
Eray sen bir yerlere gitme. Ben sizin yanına geliyorum. Bana birazcık loot versene.
Yok. Oğlum gel lan yanıma. Neredesin oğlum?
Oğlum ta arada daha 300 metre var. Adam gördüm.
Hayır kanka.
Oğlum sen nereden gördün ya?
Aha ben de gördüm. SKS yok. Ne oldu?
Adamı öyle bir uzaktan aldım ki plazma silahıyla.
Plazma buldun mu?
Bak buldum. Şu an kullanıyorum.
Kanka ben kanka
Ay AK!
ana gel. Kanka bu git bulduysan bana verir misin? Ne olur.
Ne?
AK'yi.
Ama bir şartla vereceğim.
Ne?
Bana şeyi vereceksin.
SKS.
Hı hı.
Veririm.
Famas vereyim mi? Famas daha güzel bence.
Ver oğlum ya. Abi tam.
4x'i var mı?
Hadi.
4x'i var mı yok mu?
4x var.
4x'e verirsin ama o şartla.
4x SKS'ye taktım oğlum ben. 4x SKS'de.
Eray bana ne? Vereceksen belki verirsin, belki vermezsin.
Oğlum hadi gel ya.
Oğlum 200 metre var, geliyorum koşa koşa gidiyorum hem de.
Ben de gidiyorum hadi.
100 metre kaldı, 100 metre.
Reis.
Seni neredeyse göreceğim.
Bunda sıfır aklaması var. Bak orada rezon var ha. Oraya gitme.
Ha? Rejona gideyim mi lan?
Yok oğlum. Aa, sen şu bir tane evin içindesin bak. Sen şu evin içindesin.
Aynen.
Geldim kardeşim. Bana 4x ver. İlk sen bana 4x vereceksin.
Lan 4x SKS'de. Kardeşim.
Kardeşim.
<laughs>
Tamam 4x veriyor musun vermiyor musun?
Oğlum 4x SKS'de.
Tamam vermiyorum o zaman, vermiyorum.
Oğlum gel gel lan SKS'de gel. Kanka SKS'yi attım ha. Lan SKS yanında gel gel.
Bakayım. Nerede?
Hı. Kanka şuradaki şeyi versene ya.
Hangisi, şunu mu?
Diğer yanındakini.
AK mi?
Ha, AK versene kanka. Ben al.
Adam var, adam dur. Oy Biden dur dur ben alacağım.
Kanka ben alayım. Ya. Bu da sen de.
Aldım.
Ha lan aldım. Bu hala yürüyor ya.
Hayır o öyle oğlum. Öyle oğlum o öyle.
Ya kanka ben alayım, ben alayım. Ne olur. Loot'unu ben alacağım. Oho.
Dur adam var adam. SKS'yi ver SKS.
Neyse. Adam nerede?
Sen bana SKS'yi ver.
SKS sende.
Bana değil.
Oğlum vuracağım. İpe bak, ipe.
Oy aldım. 4 kilim var.
Ya kanka bana versene ya.
Neyi?
Killer bana bırak oğlum. Ben de adam alacağım. 0 killim var oğlum.
Bana ne?
Al ben gidiyorum al. Al al.
Tamam ben silah buldum silahını. 4x'imi buldum tamam.
Ya kanka hani bana şey verecektin.
Tamam FAMAS veririm ama. Ay bak bu da çok güzel silah.
Oğlum Famas. Famas bende var.
Ay bak bu da çok güzel silah abi bak şu.
Sildin mi?
XM8 çok güzel silah.
Onu ver lan o zaman. Benimdir bu.
Ama biraz mermisi az. Adam vurduk oğlum, seni koruduk işte, seni koruyucum benim.
Oğlum beni de öldürmek istiyor ama. Ben canımı dolduracağım.
Sana şey vereyim mi katana?
Oğlum ben katana.
Var mı sana katana? Onun yok, sende beyzbol sopası var. Dur dur katana daha güzel.
Ben katanayı ne yapacağım? Ben katana sevmiyorum.
Ya iyi tamam.
Al lan katana. Kanka gel, ben araba buldum.
Kanka AK mermisi, AK mermi var mı ya?
Yok. Hadi kanka bin.
Ne olur AK mermisi ver.
Oğlum yok yok.
Var var.
Oğlum yok.
O silahın var.
Oğlum ben şuradaki bizim adamı da alıp geliyorum.
Ya yok oğlum. Ben süreceğim bu arabayı ya.
Şimdi bir canımı toplayayım. Bu araba çok kötü gidiyor ya, ben gidiyorum. Çıktım ben arabadan. Bu araba çok kötü gidiyor. Yani yürüyerek daha hızlı gidiyorum arkadaşlar.
Nasıl SKS mermisi?
Adam var mı ya? 4 kilimiz var arkadaşlar şu an.
Arkadaşlar Ali Eren'e like atmayın ne olur.
Niye lan?
Ya çocuk bana leşmiş bırakmıyor ya.
Ne yapayım? Bul.
Ha, al 4. seviye kassa buldum.
Oo motor.
Scar.
Dur seni almaya geliyorum.
Scar da aldım.
Tamam ben seni motorla almaya gitmiyorum o zaman. Başkasına gidiyorum.
Ya.
Arkadaşlar ben başkasına gidiyorum.
Ya Ali.
Yo. Gel kanka gel. Bu daha gelmiyor ki. Gel lan gel hadi. Gel kıyamadım bebek. Gel hadi gel. Hadi gel yarış. Yarış yapak mı? Sen o arabada ben bu arabada. Başa gel başa.
Manyak mısın?
Dur be. Avuk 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 avuk.
<laughs>
Ya patlatmazsan ben adam değilim bak.
Tamam tamam bırakacağım.
Veriyor mu vermiyor mu?
Vereceğim. Yapma. Kaçırdım.
Eray seni ben bak ne olur ben seni almaya geldim.
Dayı tamam gel gel hadi.
Alan geliyor.
Oğlum geliyorum hadi. Geliyorum kanka.
Ben sana yaklaşayım senin arabayla.
Geliyorum.
Hadi al ya alan geliyor. Bas bas ben sana.
Oğlum lan. Nereye gideceğim?
Ver bana motoru ver motoru ver motoru. Eray motoru ver motoru.
İn. İndim hadi.
Geldim.
Koş kanka.
Ay dur. Tamam dur dur. Oğlum bir dur. Tamam bin bin.
İndim. Oo kanka ne heyecanlı.
Vallahi film sahnesi gibi değil mi ya?
Evet değil mi? Kanka biz pis olduk la.
Aynen çok güzel.
Head to the safe zone.
Güvenli bölge diyor.
Head to the safe zone.
Güvenli bölge diyor kanka. Drop. Drop'a gideyim mi arkadaşlar ya?
Good job.
Aynen. İyi işiyor arkadaşlar. Drop'a gideyim mi ki?
Enemy spotted.
Düşman görüldü. O patlak ki onu birisi patlatmış oğlum.
Dur hayır.
Tamam hadi yürü git.
Hadi.
Hadi ben diğer kankamı almaya gidiyorum. Arkadaşlar onu orada bıraktım. <laughs>
Gel.
Ne? Alayım mı lan seni? Eray alayım mı almayayım mı? Kıyamıyorum da ya. Saçları da ne güzel Eray'ın. İyi tamam doluyorum doluyorum.
Ali! Ali! Öldüm Ali! Ali!
Ben motoru bıraktım şu an.
Ali ne olur? Ali öleceğim. Ali!
Ben kaçayım.
Ali Allah! Ali Allah için. Ali gidiyorum lan, koş.
Aha, adamı gördüm.
Ali! Ali!
Oradan orada gördüm.
Ali ölüyorum.
Öldüm.
Çıkıyorum ben.
Oğlum yetişmeye çalışayım. Dur dur çıkma. Bak birinci olamazsın ki.
Bana ne?
Bana ne? Bana ne? Çık.
Ya ben.
İyi tamam çık hadi ne yaparsan.
Al seni izliyorum ben. Bak kanka ben seni izliyorum.
Ben gidiyorum o zaman ya. Adam belki beni de atlar. Değil mi?
Yok, pırıl pırıl iyice geliyor.
Ben motora gidiyorum arkadaşlar. Yerimi belirttim lan yanlışlıkla. Gel gel burada oturak Eray. Oğlum gel gel şurada şarj aleti var. Eray. Eray. Ben ölüyorum. Bayıldım. Öldüm.
Kim? Annen çağırıyor mu? Yok.
Eray. Öldürmüştü ya seni o adam.
Ha.
O bu adam beni de öldürdü. Bu adam mı? Bu adam mı?
Beni arabalı adam öldürdü. Canavar kaldım. Beklen zaman gelecek.
İyi tamam.
Abi kanka dışarıda oynayak mı ya?
Arkadaşlar videoyu ben burada bitiriyorum. Görüşürüz. Bu videoya kaç like gelsin Eray? Aa, arkadaşım geldi kebapçı.
15.000 like. Ama geldi mi? Lan ben de geliyorum, ben de bekliyorum.
Bak Celal de geldi. Arkadaşlar görüşürüz, bay bay.